Merhaba arkadaşlar. Elsa ve Örümcek Adam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şarkı soracağım. Adım biliyorsunuz ki zaten Elsa. O yüzden Elsa'nın şarkısını söyleyeceğim. Adım o şarkısını söyleyeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ama mikrofonumu açmam. Biraz sesli bir video olacak. O yüzden sen bir şey şişmesin diye anneniz başka bir odaya yoruyor bir. Oldu. Bir dakika arkadaşlar. Ses çıkmadı. O yüzden şöyle çıkartsam bence iyi olacak. Orada biraz hastayım o yüzden. He, bir dakika. He. Şimdi devam ediyorum.
Aldırma, aldırma. Ruhum beni durmakta. Aldırma, aldırma. Uzaklaşmak istiyorum. Fark etmez. Varsın konuşsunlar. Küçük görünürler.